Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte köyde yeni bir videoyla karşınızdayız.
Şu an anneannem tendir evinde tendir yapıyor. Tendir ekmeği yapıyor.
Şimdi gidelim.
Anneannemin ekmekleri çok güzel oluyor. Şimdi anneannemin yanına gidiyoruz. Gidiyoruz.
Canım çok sağ olsun. Bir de çok sağlıklı ve güzel.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Anneannem şu an ekmek yapıyor tandırda. Anneannemin şimdi nasıl yaptığına bakacağız. Ve anneannemin ekmekleri...
Anneannemlerin buyduğu santar suyu var. Yer altından çıkıyor ve çok soğuk. Onu önce bir su içelim.
Buraya dolduruyor, sonra koyunlar geliyor, sonra buradan içiyor.
Evet, burada da koyunlarımız, kuzularımız var. Onlar da buradan su içiyorlar. Onun için buraları dolduruyoruz.
Nerede su koyuyor?
Buraya doldurduk. Şimdi anneannemize yardım edeceğiz.
Oradaki koyunlara kurt saldırmıştı. Yaralanan koyunları götürmüyor da.
Anneannem bu koyunlara dünden kurt saldırdı. Birkaç tanesine öldü sanırım. Ama bunlar yaralılar. Onun için buradalar. Birazdan dağdan gelen koyunlar buradaki suları içecek. Onun için buraya dolduruyoruz. Ve çok soğuk. Elini koyma öyle.
Hayır, elim temiz.
Şöyle hem soğuk hem de güzel. Tadı da güzel.
Aa, burası böyle güzel. Bu geldi. Bu böyle kurt geldi.
Bundan 5-6 tane koyunumuz öldü. Bunlar da yaralı olanlar. Dağdan birazdan gelecekler. Onlar için su dolduruyoruz. Ömer soğuk suyla yüzünü yıkasana. Ömer soğuk suyla yüzünü yıka.
Size en sevdiğim küçük keçiyi göstereceğim de Zezo arkada ve burası zincirli. Zezo! Sana bir şey diyeceğim. Bekle, kapıyı açıp geliyorum da kapı açılmıyor ya. Sıkıntı kapıda ya, işte gördüğünüz gibi. Şimdi kapıyı açtım, gideceğim. Zezo arkadan çık. Kaçma, sakın kaçma Zezo. Gel bak bana, bak bana. Bak arkadaş, merhaba da. Zezo gel buraya Zezo. Bir şey diyeceğim sana, biz Ahlat'a gidiyoruz. Bak. Gel böyle kenara gel. Kenara bak. Biz Ahlat'a gidiyoruz. Ahlat, bak küserim. Biz Ahlat'a gidiyoruz. Biz Ahlat'a gideceğiz. <laughs> Uysallaştı ya. Bak kendine bak. Sen bu şekildesin. <laughs> Biz Ahlat'a gidiyoruz.
Kedileri gördün.
Garajda da.
Evet, yoldayız.
Ve Zezo'yla vedalaştım. Köpekle kediyle vedalaşamadım. Çünkü Zezo'yla nasıl yerine koydum, bir saat yerine girmedi.
Anne bu kimin? O Zezo dediğimiz şey, Zezo dediğimiz şey bir tane keçi.
En sonunda kaçtı. <laughs>
Evet.
Yani adı Zezo.
Gösterdim ben onlara. Gösterdim gösterdim. Kedilerle vedalaşamadım.
Evet arkadaşlar, şimdi maskelerimizi takıyoruz yasak var diye.
Direkt ben bir tane ver.
Nereden getirdin?
Hadi konuş. Şu an aslında Deniz gelmiyordu.
Aslında gelmiyordum ben.
Sakın onu kullanıklık değil ha.
Aslında Deniz gelmeyecekti.
Ben aslında gelmiyordum.
Ben ikna ettim.
Ama sonra geldim. Maskelerimizi takıyoruz.
Hala köydeyiz.
Herkese maske vereyim mi anne?
Köyden çıktınca takarım. Ben takacağım. Şimdi böyle. Nazik köy burası böyle. Nazik köyündeyiz şu an. Ve gördüğünüz gibi burada Nazik Gölü var.
Nazik Gölü. Çok burada herkes çalışıyor.
Nazik Gölü.
Evet arkadaşlar, şu an denizi görüyorsunuz.
Evet. Nazik Denizi.
Yakında tekneleri de geçecek.
Yani Nazik Gölü.
Ya uzakta tekneler de var.
Oy çok hareketleniyor. Şöyle Nazik Gölü burada.
Yaklaşınca orayı da size göstereceğiz. Buradan balık tutuyorlar. Dur enişteniz.
Evet arkadaşlar. Ve böyle Nazik Gölü'de böyle dağlar var arkada.
Her yer sarı sarı çimenler.
Evet. Böyle.
Burada herkes çalışmaya geliyor. Koyunlar var kışın.
Arkadaşlar
Burada da
Onun için ot yapıyorlar.
Arkadaşlar bunları kışın veriyorlar. Böyle hale getirip.
Koyunlara.
evet. Ve Nazik Gölü tamamen güzel bir şekilde kendini gösteriyor.
Şimdi
Burada da kayık var. Kayıklar var.
kayıklarımız yolda var.
Gözüküyorlar mı acaba?
Gözüküyordur, gözüküyordur.
Gözükmüyor ve
Ama sinek gözüküyor.
bulanık bir şekilde gözüküyorlar.
Yolumuzun üzerine çıkacak.
Ha, şimdi gördüğünüz gibi böyle.
Ama evet arkadaşlar.
Şu an biz Ahlat'a gidiyoruz ama bir hafta sonra yine geleceğiz. Çünkü köy çok güzel bir yer. Böyle.
Yani herkes köyüne giderse.
Göç açtım.
Arkadaşlar en üzücü şey Emşi orada bırak.
Burada ot biçiyorlar.
Dediğimiz gibi kışın buradaki otları böyle biriktiriyorlar.
Sonra kışın da koyunlara veriyorlar.
Kuruduğu an buradan alıyorlar.
Şöyle gördüğünüz gibi otları böyle her birini bir araya getirmişler. Sonra da topluyorlar.
Küçüklerini şey atıyorlar. Adı neydi ya? Unuttum. İşte böyle.
Burada da gördüğünüz gibi kayıklar var.
Geliyor bak, yaklaşıyor beyaz bir tane. Nerede?
Evet, burada bir tane çıktı önümüzde. Kayık.
Burada birkaç tane daha da çıkacak şu an.
Ve kayıklar çıkmaya başladı.
En güzel o.
Burayı çok seviyorum çünkü sürekli kayık önümüze çıkıyor.
Ben buna bineceğim.
Ve çok güzel bir manzara.
Ben buna bineceğim. Ben beyazına bineceğim.
Kayıklar dolu burası.
Binsem beyazına binerim.
Oo, çok güzel yer.
İnşallah.
İnsanlar vardı burada. Ve yine kayıklarımız burada. Ay, gördüğünüz gibi ve kayıklar bitti. Buradan da evler çıkmaya başladı. Ay. Ağaçlar. Evler, kadınlar. Ay of, çok sallanıyor.
İnsanlar. Bu köy çok güzel. Yok, bu köy daha güzel.
Köy. Burası artık Nazik Köy değil.
Evet.
Ha, farklı bir köy.
Dilburnu.
Aynen, Dilburnu köyü. Aa, Nazik Köyü daha güzel.
Bence.
Ay, çok sallanıyor.
Her yer duvarlarla örmüşler.
Arkadaşlar şuradaki demin gördüğünüz ağaçlar çok güzel.
Evet. Hani?
Ağaçları ben bayılıyorum.
Hani hangi ağaçlar?
Demin geçtik.
Biz bu sefer geldiğimizde yüzemedik ama bir hafta sonra geleceğiz. Bu sefer yüzeceğiz. Çünkü sürekli biz köye geldiğimiz zaman gelip yüzüyorduk.
Yüzmeye hevesliyim ben.
Ve sürekli yüzüyorduk ama bu sefer yüzemedik.
Yüzemeyeceğiz de zaten.
Bu kez tekneye bineceğim ben.
Evet, kayıkları gösterdim mi? Kayık da vardı burada. Dilburnu köyü. Gördüğünüz gibi bence anneannemlerin köyünün manzarası daha güzel. Buranın da manzarası çok güzel. Ama anneannemlerin köyü daha güzel. Nazik köyü. Şimdi Ahlat'a doğru ilerliyoruz. Bir köy sonra Ahlat'tayız.
Aa, bu son köy. Bitti bu köyde.
Köyde bitiyor.
Bitti.
Sonra asfalta gidiyoruz. Asfalttan da
Hayır. Ahlat'ın yoluna gideceğiz şimdi.
Aynen, Ahlat'ın yanına gideceğiz ama sonra İşte sonra da Ahlat'a gideceğiz.
Hayır, yoluna gireceğiz.
Geldik.
Babamıza aşırı bir şok yaşayacak.
Ve eniştemin az önce fasulye tarlasına gittik. Oraya da baktık. Şimdi Ahlat'a doğru ilerliyoruz. Babamızın geleceğimizden haberi yok. Ona sürpriz yapacağız. Bakalım nasıl bir tepki verecek.
Baba şoku.
Aslında babam bir yarın geleceğimizi zannediyordu. Ama biz bugün ona sürpriz yapalım dedik ve şimdi gidiyoruz. Teyzem ve eniştemin arabasıyla.
Şimdi biz Ahlat'tayız.
Evet, Ahlat'a doğru ilerliyoruz.
Da ilerleyen yolculuklar.
Ben konuşayım. Şimdi köyden Ahlat'a hala gelemedik ama ben şimdiden anneannemi, dedemi, dayılarımı ve teyzelerimi bir de yengemi çok özledim.
Arkadaşlar, çok güzel manzaradan geçiyoruz.
Onları çok seviyorum. Öpücüklerimi alıyorum.
Hepsini çok özleyeceğim. Çıldırın, araba da sallatır. Arkadaşlar, araba sallanıyor.
Geliyor.
Araba sallanıyor.
Arkadaşlar, şurada güneş efektli bir tane tabela var. Ama bozulmuş.
Ovakışla köyü. Burası da Ovakışla köyünün okulu. Gördüğünüz yalan.
Bakın çalışıyor da Basketbol sahası bilmiyorum.
Yalan. Yalan.
Maç sahasıymış.
Yalan. Yalan.
Basketbol sahasına geçti.
Yalan. Yalan. Yalan.
Hayranım sendeki doymaz nefse.
Ah, ah, ah.
Gönder gelsinler, saklanmaz böyle.
Ah, ah. Ocaklarına geldik. Babam burada çalışıyor. Tam neresi olduğunu bilmiyorum ama buralarda bir yerde çalışıyorlar. Buradan taş çıkartıyorlar. Sonra onlarla da işte ev yapılıyor. Böyle buradan taş çıkartılıyorlar. Gördüğünüz gibi. Böyle. Buranın manzarası bir de çok güzel gördüğünüz gibi.
Doymaz nefse.
Mahalleye girdik. Burası bizim mahallemiz şöyle. Birazdan eve gidiyoruz. Sonunda eve geldik. Şimdi evdeyiz ve güllerimiz açmış. Kırmızı güller. Oo. Patates çiçeklerimize bakın. Acayip güzel. Ve oho. Çok güzel kokuyor. Şimdi gidip babamı çağıracağız. Şimdi burada bir, dur, dur. Anne gel. Ömer dur. Bir, iki, üç. Baba!
Polis geldi!
Baba!
Polis geldi!
Baba! Evet arkadaşlar, bugün eve geldik. Köyden eve geldik. Babamıza sürpriz yaptık ve köydeyken
Tüm çiçekler açmış.
Şimdi yani birkaç gülümüz açmış. Burada gördüğünüz gibi mor çiçeğimiz var. Çok güzel ya. Sonra
Bak bu da açıyor, bu da açıyor. Bakın arkadaşlar, bu da açmak üzere.
Çiçeğimiz var ve hepsi birbirinden güzel kokuyor.
Bak bu da açmak üzere, açmak üzere.
Gördüğünüz gibi. Sonra burada kırmızı güllerimiz var. Kırmızı mı var? Kırmızı gibi bir renk var. Ve buradaki çiçeklerimiz de var.
Var.
Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi çiçekler var. Çok güzel çiçekler var.
Arkadaşlar, burada da sarı çiçekler var.
Yine burada çiçeklerimiz var ve en sevdiğim çiçeklerden biri bu. Biz köydeyken açmış ve çok güzel kokuyor.
Bunlar da
Patates çiçeklerimiz de birkaç güne kalmaz açar çünkü çok büyümüşler. Açtığı zaman size göstereceğiz ve diğer çiçeklerimiz de açmak üzereler.
açmak üzere
Yani bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Görüşürüz.